Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A5 Royal Pass 3. hafta görevleri nedir ve görevler nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. 2 adet 10 UC kodu vereceğim ve TikTok'ta gizli PUBG Mobile etkinliği var. Hep beraber bunu inceleyeceğiz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zil tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Göstereceğim etkinlik TikTok'ta PUBG Mobile Gölge Ustası temasını oynuyorum ve PUBG Mobile Gölge Ustası mücadelesine ben de katıldım. Siz de katılmayı unutmayın. 1. ayın 17'si 2024 ile 1. ayın 30'u 2024 tarihleri arasında TikTok'taki PUBG Mobile Gölge Ustası mücadelesine link vereceğim. O linkten katılarak veya PUBG Mobile'nin resmi hesabındaki biyografi sayfasında bulunan linke tıklayarak etkinliğe katılın. Özel ödüller kazanın. Birlikte oynayalım. Linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Şimdi gelin öncelikle etkinliği hep beraber bir inceleyelim. Verdiğim linkte bu şekilde gözükecek sayfa. Etkinliğin başlangıç ve bitiş tarihi bu şekilde. Gölgelerin gücünü hemen keşfedin. Mücadeleye katılın ve muhteşem ödüller kazanın. Ödüller nedir? AG, malzeme sandığı parçacığı, klasik sandık kupon parçacığı, premium sandık kupon parçacığı, karabasan seti, BP ve karabasan maskesi. Şimdi biz bu etkinliğe katılabilmek için nereden puan kazanıyoruz? Sayfayı aşağı kaydırdığımızda gözüküyor. PUBG Mobile Gölge Ustası mücadelesi. Bakın burada görevler var. Resmi PUBG Mobile TikTok hesabını takip et. 5 puan ve bunu bir defa tamamlayabiliyorsunuz. İkinci görev PUBG Mobile indir ve yükle. Zaten buraya tıklıyorsunuz. Sizi bir sayfaya yönlendiriyor. Yüklemeden çıkın puanı veriyor. Bunu da bir defa tamamlayabiliyorsunuz. PUBG Mobile Gölgelerin Gücü tanıtım videosunu beğenin. Görev ve etkinlik boyunca sadece bir defa tamamlanabilir. O videoyu da göstereceğim. PUBG Mobile Gölge Ustası mücadelesi arkadaşlarınla paylaş. Görev etkinlik boyunca günde bir defa yenilenir. 14 kere tamamlanabilir. Şimdi şans çarkı kurallarına bakalım. Şans çarkına bir defa çekiliş yapmak için 5 puan harca. Aşağıdaki ödülleri kazanma şansın olur. Karabasan seti, karabasan maskesi, premium sandık kupon parçacığı, malzeme sandık kupon parçacığı, klasik sandık kupon parçacığı, 30 G para ve 100 BP. Etkinlik sayfasını ilk kez ziyaret ederek 5 puan kazan. En fazla 160 puan kazanabilirsin. Bu da 32 çekilişe eşdeğer olarak anılıyor. Peki biz buradaki ödülleri topladık, nasıl alacağız derseniz de bakın burada PUBG Mobile 13 ödüllerin alınması için linkler verildi. PC için ayrı, mobil için ayrı linkler var. Buradan linklere tıklayarak ödüllerinizin hesabınıza tanımlanmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde de göstereyim. Bahsi geçen gölgelerin gücü videosu da bu. Bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. PUBG Mobile Türkiye TikTok sayfasında da etkinliğin giriş linki bulunuyor. Ben de yorumlar kısmını ayrıyetten sabitleyeceğim. Şimdi 10 puan kazandım. Bu puanla bir açılım yapalım. Bakalım ne kadar şanslıyım. Çeke bastım.
Tamamdır. Bir puan hakkım daha var. Hadi bakalım. G para aldık. Mobil kısmına geliyorum ödülümü alabilmek için. Etkinliğe katılarak benzer ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi PUBG Mobile Türkiye TikTok sayfasında link var. Aynı zamanda ben de linki yorumlar kısmına bırakacağım. Şimdi birinci UC kodumuzu göstereyim. Midas bu Redeem yazacaksınız. ID numarasını yazacaksınız ve aynı zamanda bu verdiğim kodu yazacaksınız. Kod tek kullanımlıktır. Hızlı olan alır. Zaten önceki videolarımda da daha detaylı göstermiştim. İşte UC kodu nereye yazılır, nasıl girilir, ne işe yarar diye. Göz atabilirsiniz. Şimdi gelelim 3. hafta görevlerine. 100 Royal Pass puanı elit görev klasik modda 10 defa engellerin üstünden tırman. Videosunu paylaşmıştım, kanala gösterebilirsiniz. 100 Royal Pass puanı elit görev klasik modda bir defa askeri üs Erangel bölgesinde bir çatıya iniş yap. Bu konu hakkında da video yayınlamıştım, kanala gösterebilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki yazı yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir adet prizmatik yükseltme kartı elit görev. Klasik modda 2 defa 100 metre mesafeden bir düşman öldür. Klasik mod diyorsa rütbeli rütbesiz fark etmiyor demektir. 60 Royal Pass puan tekrarlanan bir 3. hafta maçlarda 100 dakika geçir. Bu görevi 6 defa tamamlama hakkınız var. 150 Royal Pass puanı arkadaş takviyesi klasik modda 10 defa takım arkadaşlarını kurtar. 60 Royal Pass puanı arkadaş bonusu klasik modda M249 ile 5 düşman öldür. 60 Royal Pass puanı takım takviyesi klasik modda takım arkadaşlarınla birlikte 6 defa hava yardımı aç. 60 Royal Pass puanı klasik modda 5 maçta AKM öğesini al. 60 Royal Pass puanı klasik modda gölgelerin gücünde gölge bıçak uçuran kanca ya da yetek destek cihazını 15 defa kullan. Bunda rütbeli girmeniz gerekiyor çünkü gölgelerin gücü diye mod belirtilmiş. Mod da zaten rütbeli modda bulunuyor. 60 Royal Pass puanı sadece 3. haftada toplam 3 gün oyuna giriş yap. Bu arada uçuran kanca, yedek destek cihazı ve gölge bıçak nerede, nasıl bulunur, nasıl kullanılır, bunların özellikleri nedir? Detaylı bir tanıtım anlatım videosu yayınladım. Kanalı gösterebilirsiniz. Gölge karargah nedir, nasıl açılır, nasıl içine girilir, ödülleri nasıl toplanır vesaire gibi genel tanıtımı da paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Çoğu sorduğunuz şeyi zaten paylaşmış oluyorum. Kanala göz atmanız yeterli. 60 Royal Pass puanı sadece 3. haftada oyuna toplam 3 gün boyunca giriş yap. 30 Royal Pass puanı klasik modda bir defa uzatılmış hızlı çekim şarjör öğesini al. 30 Royal Pass puanı klasik modda M416 ile bir düşman öldür. 30 Royal Pass puanı klasik modda bir defa sağlık çantasını kullan. 3. hafta görevleri bu şekilde. Hafta görevleri bu şekildeydi. Çoğu görevin zaten yapılışını paylaştım, kanala gösterebilirsiniz. Bir de popülerlik sırasına bakalım. Durumum nasıl? Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir inceleyelim. 6493. Şu an öndeyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle bakayım. Sağ olun, iyi ki varsınız. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olana da bir zil var. Zil tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Aynı zamanda etkileşim desteği için videomu çevrenize paylaşmayı unutmayın. Günde en az bir video, birkaç shorts paylaşıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz. TikTok sayfamı yorumlar kısmına linkin yanına bırakacağım. Desteklerinizi bekliyorum.